Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bugün Roblox oynayacağız. Dur bir dakika. Neredeyim ben? Oh, galiba başka bir oyuna ışınlanmışız. Boş verin gitsin. Hadi gidelim. E Topçuk, ne yapıyorsun? Görüşürüz. Hopa. Arkadaşlar oyuna geldim. Aa, neredeyiz? Aa, niye bu kadar soğuk? Oh. Kartopuna dönüşmüş. Ve neden bunlar Japonca? Olamaz. Japonya'ya gelmişim. Tamam. Hadi bakalım. Ve kara buğulanmış. Japonya'da olmak tuhaf bir his. Aranızdan büyük ihtimalle hiçbiriniz Japonya'da yaşamıyor ama ben de tabii ki Japonya'da yaşamıyorum. Niye bu kadar soğuk? Hiç anlam veremiyorum. Wow. Ben nasıl buraya geldim? Galiba oynayacağımız ilk oyun bu. Dur, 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 dur. Hayır, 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 hayır. Oo. Koş. Huhu. Yani aslında tam koşmuyoruz, yuvarlanıyoruz. Suya düşmek istemiyorum. Oh, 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 oh. Az da yerin dibini boyluyordum. Yani daha doğrusu suyun dibini. <laughs> Hadi dostum, hadi dostum. Hadi, hadi, hadi. Hey. Buna bineceğim gerçekten. Bekle, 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 bekle. Sürmesi imkansız. Aa!
Ölüyorum. Ah. Kendimi çok kötü hissediyorum. Ah. Niye bu kadar zor bu? Bekle, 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 bekle. Kaldım böyle. Öldüm. Gerçekten niye bu kadar zor bir oyun ki? Hadi bakalım. Uhu. Gidiyoruz. Ben deliğe atlamıştım. Nasıl oraya geldim ki? La! Neden bu kadar zor bir oyun? Neden bu kadar zor bir oyun seçtim ki ben? Bozdum. Kendi kendime gidiyorum. Bekle, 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 bekle. Bu oyun galiba bizi daha çok çıldırtacak. Hayır. Hayır. O, bekle. Burası da neresi? Ha! Üşümeye başladım. Gene. Bekle, dur. Dur. Bu kar topu gerçekten hiçbir yerde duramıyor. Oh. Sonunda sıcak bir yere geldim. Ama burada başka insanlar da var. Neredeyiz acaba? Bekle. Oh. Oh. Tekrardan geldim. Tamam. Hadi bakalım. Oh. Oh, bu nasıl bir oyun? Ah, au. Düşeceğim. Ah. Oh, kafam. Nereye dönsem? Oh. Ne? Sadece Holly mi? Harita çöl. Hadi bakalım.
Ah. Oh. O da neydi? Bekle bekle bekle. Hayır, dönüyor. Küp dönüyor. Ha, dostum, burası nasıl bir yer? Her zaman dönüyor. Bekle, bu sefer nereye dönüyor? Neden arkadaşlarım bana katılıp duruyor veya birisi arkadaşlık isteği atıyor ki? Bekle. Gerçekten şansımız böyle mi? Neyse, boş ver gitsin. Oh, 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 oh. Niye önüme sürekli Robux'lu şeyler geliyor ki? Boş ver gitsin. Hadi. Kurtulacağım. Yani aslında tam kurtulmuş sayılmam. Az önce öldüm. Neden bu kadar zor? Hadi şuradan birazcık alışverişe bakalım. Zıplama artışı. Güçlendirmelerden alacağım. Kimse hayatta kalamadı ha. Bu sefer neredeyiz? Büyülü. Galiba büyülü bir ormandayız. Hadi şunun üstüne duralım. Bekle. Dünya dönüyor. Hadi bakalım. Hoppa. Hoppa. Koş. Koş. Ah. Neden? Neyse, boş ver gitsin. Hoppa. Galiba gene düşeceğim. Bekle. Neredeyim? Aa. Ölmekten bıktım. Ah, neden her zaman oyun çökmek zorunda ki? Hadi bakalım. Tekrardan başlayalım. Bekle bekle bekle. Oh, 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 ölmek istemiyorum. Hadi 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 hadi. Evet, çıktım. Bekle bekle bekle. Oh, oh, oh. Neden bu oyun bu kadar zor ki? <laughs> Dur. Bekle.
Burada öleceğim. Ah! Neden? Hadi bakalım. Hadi. Ah. Tamam. Hop. Bu sefer başaracağım. Hadi. Kimse hayatta kalamadı ha. Tamam. Diğer mi? Oh, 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 oh. Burada kaldım. Tamam. Galiba yaşayabilirim. En azından duvara yapışırım. <laughs> Sadece birazcık bekleyin. Ve gene. Boş ver gitsin. Oh, oh. Hadi bakalım. Hayır. Burada kaldım. Ah. Tamam. Bir şeyler alacağım. Rastgele eşya doğru. Aldım. Ah, şu anda ölü sayılırım. O yüzden hayır, atlamayacağım. Ah! Düştüm. Ah! Yeter artık. Düşmek istemiyorum. Hadi bakalım, bekliyoruz ve atlıyoruz. Oh, aşk sınırları mı? İyi, aşktan nefret ederim. Siz nefret eder misiniz? Bilmem. Ben sadece nefret ederim. Hadi bakalım. Bekle, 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 bekle. Dünya tam tersine mi? Oh. O rastgele eşya orada. Orada. Onu almam lazım. Hadi bakalım. Alamam. Ah. Olamaz, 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 olamaz. Ah!
Gerçekten çok saçma. Neyse. Umarım o eşyaları alabilirim hala. Oh, kafam. Ah, kafama top düştü az önce. Bekle, bekle, bekle. Neden hiçbirinde kazanamıyorum ki? Çok saçma. Hadi bakalım. Hop. Oh. Oh, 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 oh. Galiba öldüm. Gene. Bekle, bekle, bekle. Dostum. Ah! Kim kafamıza top atıyor ki? Sadece tutulma diye bir at kazanmış. <laughs> Saçma. Fütüristik. Yeni haritanın ismine bak. Tamam. Hiçbir yere atlamayacağım. Sadece toplardan kaçmaya çalışacağım. Nereye dönüyor? Buraya. Bekle, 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 bekle. Hop. <laughs> Şimdi de oraya. Şimdi buraya. Şimdi de oraya. Hadi bakalım. Hoppa. Hoppa. Oh. Bir eşya. Hayır. Paraymış. Bekle. Benim paraya falan ihtiyacım yok. Ah. Bekle. Ne? Ekstra can mı? Ah! Çok saçma. Neyse. Hayır. Az daha ölüyordum. Hadi bakalım. Hadi. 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 Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla. Anladım. Bu oyunda çok zıplamamız lazım. Yürürken özellikle de. Sadece iki kişi. Tamam. Ağırlıklar. Ve sadece 4-3 kişiyiz. Olsun. Benim için bir şey olmaz. Bekle, top geliyor. Nereye gidiyoruz? Buraya, buraya, buraya. Burayaymış. Bekle, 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 bekle. Dönüyoruz. Çok fena dönüyoruz. Oh. Az önce ne oldu öyle? Ama galiba bu son oyun. Neredeyim ben?
Oyna diyen butonlar. Acaba nasıl bir oyun bu? Ve bu arkamda gezen alevli şey de ne? Onun yüzüne bakamıyorum. Her baktığımda arkama dönüyor. Ha. Her neyse. Hadi bir klasik oynayalım. Duyduğum kadarıyla bu oyunda zombi varmış. Hadi girelim o zaman. Bu da ne? Hangi karakterle oynayacağımı seçiyor galiba. Gerçekten mi? Gerçekten sadece kız bir karakter. Ha. Olsun. Bu da ne? Şu tiplere bak. Neredeyim ben? Çok tuhaf bir yerde olmam lazım galiba. Galiba burada bir dövüş var. Tamam. Şuraya gitsin.
Hadi bakalım. Ölün siz zombiler. Hadi şunu bıçakla değiştir. Hadi bakalım. Polis kalkanı ha? Al bakalım bunu. Bu da ne? Ama bir saniye. Oh, tamam. Öl bakalım. Şu güzel manzaraya baksana. Neden bu güzel manzaraya bakmak varken dövüşüyoruz ki? Çünkü zombiler var. Boşver gitsin. Ve bu ise videomuzun sonu olacak arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ya. Ve size hepinize görüşürüz. Bay bay.